Evet, herkese merhaba. Ben Altay. FC 26'da yeni bir seriye başlamak istedim. Yani doğrusu benzeri bir seri başlangıcını İngiltere Championship, yani 2. ligdeki bir takım olan Portsmouth'ta çektim. Ama yani düşünüyorum, şimdi Türkçe spiker var. Türkçe spikeri dinlerken ne bileyim sanki bir Süper Lig'de olmalıydık diye düşünüyorum yani. Bir yandan da Beşiktaş'ın durumu <laughs> çok enteresan yani. Beşiktaş'ın kadrosu neredeyse baktığım zaman yani İngiltere Championship takımlarından daha kötü bir durumda. Zaten maçın, yani serinin başlangıcında göreceksiniz. Oyunumuz seçkin zorluğunda, yani en zor, beklenmedik olaylara açık. Yönetim bize acımasız davranacak. Hava koşulları bizi olumsuz etkileyecek gibi çok zorlu ve pazarlıklar, transfer pazarlıkları daha katı olacak yani, öyle söyleyeyim size. Karakterimi yarattım. Kadro çok kötü. Gerçekten çok kötü. Birazdan anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Hayırlı olsun diyorum. Beşiktaş'ta sözleşmemizi imzaladık.
Bayanlar baylar, işte yeni hocamız.
Sekansları izleyelim. Çok kendime benzetmedim. Yani saç sakal benziyor sadece. Kaş göz benzemiyor fazla. Evet. Beşiktaş'la yeni sezona hayırlı olsun diyoruz. Şimdi ben ilk başta tabii ki de takım yönetiminden şey yapacağım arkadaşlar. Taktiksel vizyonu falan değiştireceğim. Ben daha çok topa hakim olan, topa sahip olmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Buna göre de şey yapacağız. Kadroyu da ona göre şekillendireceğiz. Dediğim gibi yani şu an Beşiktaş'ın kadrosu tamamıyla bir sıradan bir ikincilik, yani ligi kadrosuna yakın bir kadrosu var. Bilginiz olsun. Şimdi ben göstereceğim neden ne olduğunu. Yani çok enteresan gerçekten. Üzücü bir yandan da Beşiktaş'ta bahsettiğim için. Yani biz de Altay olarak belli bir şey yaşıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. 3 yıldır transfer yasağımız falan var. Çok enteresan bir durumdayız yani. Değişik bir şey yaşıyoruz. Bakalım, hayırlısı diyorum yani. Şimdi ben genelde eski şey tarzında seviyorum oynamayı. Eski Barcelona tarzında bir seviyorum. Hani bir tane defansif orta saha oluyor, iki tane normal orta saha oluyor. Bu şekilde bir taktik yapacağım. Öyle söyleyeyim size yani. Dizilişi falan ona göre değiştireceğim. Bu şekilde güncelledim. Kadromuza tekrar gelelim. Şimdi Ndidi burada. Rafa Silva tabii neticede ofansif orta saha olarak geçiyor. Okey, problem yok. Rashica sol tarafta, Cerny sağ tarafta ki Cerny'nin hızı falan gayet iyi bu arada. Güzel bir transfer olduğunu düşünüyorum yani. Şimdi tek tek size bir Beşiktaş kadrosunu tanıtayım FC 26'da. Abraham'ın yedeği Toure var sadece. Abraham ve Toure yavaş futbolcular. Sol kanatta Silva var ya da Cengiz Ünder var. Sol kanadın şeyi, yedeği. Cerny'nin sağ tarafında ise yine aynı şekilde Ünder ve Silva var. Yani bir yedek sıkıntısı var Beşiktaş'ta. Merkez orta sahada görüyorsunuz yani Salih Uçan var. Orkun Kökçü var merkez orta sahada. Defansif orta sahada Ndidi var. Şimdi Rafa Silva'nın orta sahadaki yedeği kim? Salih Uçan. Kökçü'nün yedeği kim? Gene Salih Uçan.
<laughs> Ya da onun yerine Tıknaz isimli arkadaş var. Ndidi'nin yedeği kim? Tıknaz. Yani bir orta sahada bir eksik var. Jurasek var. Jurasek yerine Rıdvan'ı oynatabiliriz. Yani Rıdvan daha hızlı bir topçu. Hatta Rıdvan direkt sol beke koyayım ben. Udokai'nin yedeği Diallo. Paulista'nın yedeği de Diallo ya da Topçu. Emirhan Topçu muydu böyle bir şeydi herhalde. Svensson'un da yedeği Gökhan Sazdağı. Mert Günok'un yedeği Enis ne lan, Ersin Destanoğlu muydu? Evet, öyle bir şey. Yani gördüğünüz gibi birazcık şey sıkıntısı var. Bir kadro problemi var Beşiktaş'ta. Burada satabileceğimiz topçuları satıp birkaç tane bir transferle sezona başlayacağız arkadaşlar. Bu transferi de nasıl çözeceğiz? Hemen serbest transferlerle bir şey yapacağız. Bir kere Afif'i alacağız arkadaşlar. Şu Afif'i hemen alalım. Onun dışında zaten Almoez Ali'ye gerek yok. İdare eder seviyede topçumuz var zaten. Bu çocuk iyi bir çocuk. German Berterame iyi bir çocuk. Aday listesine alalım. <clears throat> Memphis Depay boştaymış. Memphis Depay'ı da alalım ya, şey belki alırız yani, bilmiyorum ama. Alexander serbest kalma maddesi yok. Oh, çok para istedi ya, dur. Bonusu kaldıralım. Şu imza primini de şöyle yapalım. 40 istiyor şimdi de. Vallahi önemli bir topçu vereceğim, o yüzden alacağım. Bunu şöyle bir değiştireyim. İmza primini şöyle bir aşağı çekelim şöyle. Oğlum imza primini aşağı çektirmedin. Tamam, güzel. 40 bini cepledik en azından. 40 bin euroyu. Tamam. Diğer bir transferimiz de gerçekleşti. Hayırlı olsun. Yani ekstra satmam gereken bir topçu yok şu an Beşiktaş'ta. Yani kalsın yedekte. Çok paraya ihtiyacımız olmadığı için zamanla şey yapabiliriz. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bazı transferler yaptık. Nedir bu transferler? Bir tane Alexis Vega diye bir topçu aldık. Afif aldık sol kanatta. Bir sağ bek aldık, Sanchez. Bir tane de bir tane daha Sanchez aldık. Bu Sanchez'imiz de orta saha topçusu. Yani orta sahaya ciddi ihtiyacı vardı Beşiktaş'ın. O yüzden ben hemen çeşitli transferler yapmak durumunda kaldım yani. Gökhan Saz daha fena değil. Evet, Taylan gidiyor takımımızdan. Serinin ilk maçı. Bir basın toplantısı düzenleyelim.
Well, thank you all for joining us. All right, we'll take questions now.
Soyadım Gülü bu arada. Rakipleri Kayserispor Futbol AŞ ile oynanan maçlardan pek keyif almıyor. Çünkü düşük riskli ve defansif oyunun anlayışına sahipleri falan. Ndidi'yi yüreklendirelim. Niye Ndidi? Orhun Kökçü. Evet. Evet, göreceğiz. Kökçü ve formunu kutluyoruz. Yani geçen sene falan aynı şeyler yani.
Thank you for attending.
Enteresan, oyun bu konuda bir şey katmamış. Sözde bir şeyler kattıklarını vaat etmişlerdi. Hani şeyleri değiştirdiklerini vaat etmişlerdi. Formalar beyaz formayla sahada olacağız. Duruma göre Abraham yerine yeni transferimiz Vega ile sahada olabilirim ilk 11'de. Bir deneyeceğim.
Teknik direktör bu takımın başındaki ilk karşılaşmasına çıkacak.
İlk maçımızda Kayseri Kadir Has Stadyumundayız. Yeni transferlerimiz.
Teknik direktörün ilk maçı EA TV'de.
Yeni transferlerimiz. Afif.
İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Sağda. Diğerleri yedekte şu an için. Hayırlısı olsun diyorum. Bir de sağ bekimiz var.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Kayseri'deyiz. Kadir Has Stadyumundayız. Mane. Bu arada dediğim gibi en zor en zor zorlukta oynuyoruz arkadaşlar.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon olacağız.
Ulan dakika saniye bir gol bir mi yiyecektik anasını satayım.
İki takım da bu sezon Süper
UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanmalarına kesin gözüyle bakılıyor.
Sen bir uzaktan denedi ama olsun.
Kayserispor rakip yarı sahada çoğalıyor.
Mane aman aman aman. Aman ulan Allah Allah bak.
Öne geçmek için şut şansı.
Kaleci Mert çıktı.
Çok oyalanınca top kalecide kalıyor.
Bir anda aktı gitti herif ya. Helal olsun.
Ekbenaser.
Eğit Benaser.
Rakibinden sıyrılıyor.
Ramazan.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Kademede Uduokhai var. Uduokhai evet tamam.
Kayserispor köşe vuruşunu kullanıyor. Kısa kullanmak istedi.
Kademede Orhun tekrar
Yine bir köşe vuruşu şansı.
köşe vuruşu geldi.
Ceza sahasına doğru gönderdi.
Aman.
Kaleci için rahat bir top oluyor. Skorda denge var.
Onuka.
Hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar.
Uduokhai kademede.
Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar.
Serni. Abraham Cerny'ye bir verkaç yaptı.
Nefis bir ara pası.
Cerny ile ilk pozisyon.
Ara pasını çok iyi takip etti ve topla buluştu.
Cerny ve gol attı.
Ve top ağlara gidiyor.
Evet. Güzel.
Maçtaki ilk gol.
Cerny sezonun ilk golünü atıyor Beşiktaş'ta. Enteresan bir gol sevinci. Kayseri'de 1-0 öndeyiz. Afif verdi. Kaçtı. Abraham Cerny'ye verdi. Cerny ikinci gol geldi.
Şut şansı. Ve top ağlara gidiyor.
Cerny ikinciyi attı.
Beşiktaş farkı ikiye çıkaran golü bulmuş bir sevinç yaşıyor.
Cerny ikinciyi attı arkadaşlar. Kayseri Spor savunması çok şey şu an.
Gole bir kez daha bakalım.
Şaşkın.
İlk pozisyonda bir rakibini çalıp
Cerny maçın yıldızı oluyor arkadaşlar yavaş yavaş.
Gabriel Paulista.
Paulista.
Orkun Kökçü.
Rafa Silva, Orkun Kökçü ile bir verkaç. Rafa Silva uzaktan bir denedik.
Uzaklardan denedi. Kaleci
bölgesindeki akıcı oyunları sayesinde iki gollük fark yakaladılar.
Orkun. Rafa Silva, Orkun, Abraham, Cerny. Ah, offside.
şutunu çekerse büyük tehlike. Hakemin düdüğüyle offside.
Evet. İlk yarı 2-0 önde tamamlandı.
Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Bakalım ikinci yarı da bizi neler bekliyor. Cerny 2 golle
Mücadelenin ikinci 45 dakikası başlıyor.
ilk yarıyı tamamladı.
Beşiktaş ilk yarıda istediği oyunu oynayarak farkı açmış durumda.
Abraham. Abraham pek bir şey yapamadı bu arada. Asist yaptı ama çok ciddi bir şey de yapmadı yani.
Ndidi.
Orkun.
Rafa Silva.
Orkun Kökçü.
Rafa Silva ceza sahasına girdi.
Rafa Silva.
Kaleci Piri.
Kalecinin tam üzerine geliyor.
Orkun Abraham gol.
Orkun Kökçü tehlikeli bir ara pası gönderdi.
Dur, tribünlere doğru koşalım.
Ve top ağlarda. Fark 3'e çıkıyor.
Tribünlere doğru koş. Abraham taraftarına doğru koşmayı tercih etti sonradan. Orkun Rafa Silva. Rafa Silva Afif'e verdi.
Ekrem Afif.
Afif. Çerni'yi gördü arkaya doğru ama pek iyi değil.
Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Müdahale etti fakat Orkun Kökçü.
Orkun.
Ndidi.
Sanchez uzaktan baktı.
Şutu tercih etti. Şutun gitmesine izin vermiyor.
Kritik
Rafa Silva. Afif. Abraham'ı gördü.
Şut pozisyonunda.
Abraham vurdu. Kaleci dönen top Çerni'de kaldı.
Kurtardı ama top oyun alanında.
Çerni vurdu.
Tehlike geçmiş değil.
Ah.
Kaleci dışarı çıktı. Kayserispor taç atışı kullanacak. Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Kayserispor son dakikalarda etkili gelmeye başladı bu arada. Uduokhai bir şekilde topu tuttu.
Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Cengiz topa yetişti.
Topun dışarı çıkmasına izin vermedi.
Cengiz verkaçını yapıyor. Erik Sanchez yeni transferlerden.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı.
Cengiz. Cengiz ah.
Et Bennacer iyi bir müdahaleyle topu kapıyor.
Alexis Vega. Alexis Vega ilk maçında, Beşiktaş'ta ilk maçında golü buldu.
Ve top ağlara gitti.
Süper.
Fark tam 4'e çıkıyor.
Çok kritik bir yerde çaldık.
Artık çok rahatlar. Düdüğü geliyor.
Evet, Beşiktaş Kayserispor karşısında 4-0
Beşiktaş mücadeleyi kazanan taraf oluyor.
lige galibiyetle başlamaları onlar adına.
galip geldi. Maç sonu röportajı yapmayacağım. Okey, tamam. Svensson'la veda ettik. 32 yaşında ya. Bir yıl daha oynar sonra gider zaten. Okey, gitsin yani. Evet arkadaşlar. Svensson mu lan? Herhalde Svensson. Svensson'a veda ediyoruz. Svensson Beşiktaş binasından ayrılıyor. Emre'miş mi lan bu? <laughs> Oğlum nasıl Emre lan o? Ha, değil mi? O Svensson'dur o ya. Öyle Emre mi olur anasını satayım? Güzel transfer. Güzel sattık bu arada. Evet, sezonun ikinci maçındayız arkadaşlar. Tüpraş Stadyumunda. Eyüpspor ilk defa Beşiktaş Stadyumunda bir maçımız. Şöyle bir maç öncesine bir izleyin bakalım sayın izleyiciler.
Büyük mücadelenin başlamasına artık çok az kaldı. İki takım da tüm hazırlıklarını tamamladı ve taraftarlar ilk düdük için sabırsızlanıyor.
Tüpraş Stadyumundaki maç EA TV ekranlarında. Değerli seyirciler, Tüpraş Stadyumundan hepinize merhaba.
Koreografi hazırlanmış.
Bu güzel İstanbul akşamında keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Beşiktaş, Eyüpspor'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, Beşiktaş bu sezona iyi bir başlangıç yaptı. Açıkçası ilk maçlarında beklentileri karşıladıkları için üzerlerinden biraz yük kalktı. Bakalım daha rahat oynayabilecekleri bu maçta da benzer bir performans sergileyerek galibiyete ulaşabilecekler mi?
Evet, adından epey söz ettiren bir oyuncuyu bu maçta izleyeceğiz. Kendisinden neler bekleyebiliriz Ertem Şener?
Bundan bir önceki mücadelede 2 gol attığını hatırlatalım.
Çerni'den bahsediyorlar.
Bakalım yükselen form grafiğini sürdürebilecek mi?
Evet, hayırlısı olsun. İkinci maçımız.
Ve ilk düdük geliyor.
Stadyumdaki ilk maç. Kerem Demirbay. Serdar Gürler.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Rafa Silva ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Fena başladı ha. Aman lan lan lan.
Şutunu çekerse büyük tehlike.
Aman ha. Ne oluyor lan bir anda?
Maçtaki ilk gol atmak için çok net. Emre Akbaba bu pas hareketlendi.
Emre Akbaba.
Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor.
Öne geçin. Allah Allah. Ulan çok baskılı başladı ya Eyüpspor.
Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
Çok çok etkisi yani. Güzel bir ara pas.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı.
Hafif. Hafif.
Tehlikeli bir ara pas ve arkadaşının ara pasını kontrol etti.
Abraham. Güzel, tamam.
Gol, gol, gol! Rakibin golüne hemen cevap.
Abi baksana koşmuyor ya şey.
Eyüpspor hücumda hareketleniyor.
Abraham koşmuyor ya.
Ortayı tercih edebilir. Hücum bölgesinde sabırla pas yapıyorlar.
Serdar Gürler.
Ve bu müdahaleyle tehlike sona eriyor.
Güzel. Aa, korner mi?
Kale önüne doğru gönderdi. Bu şansı iyi kullanamadılar.
Samu.
Öne geçme şansı.
Aman.
Ve bu topu kurtarıyor.
Aslında bir kaleci transferi de düşünebiliriz ya.
Çerni.
Çerni Abraham'ı gördü.
Boşluk takımın arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Abraham fiziğini koydu.
Mutlak pozisyon. Nefis kurtardı.
Kaleciyle karşı karşıya.
Karşı karşıya gole izin vermedi.
Olağanüstü bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
Ceza sahasına doğru kullanıyor.
Oh.
Sert vurdu ama çok net bir fırsatı kaçırdı.
Abraham'ı sevecek miyim ya acaba yavaş yavaş?
Bu mesafeden isabetsiz vuruş yapması kabul et.
Çok ağır ya. Dikkatli olmak lazım ha.
Etkili bir pas olabilir. Şimdi eşitliği bozabilir.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ve takımını öne geçirdi. Deyim Yerindeyse bu gol geliyorum dedi.
Harbi gol geliyorum dedi yani, yalan yok.
İşte gol tekrar ekranda.
Eyüpspor tahmin ettiğimden daha güçlü ya.
Baskının nasıl sonuç verdiğini görüyor musunuz? Sabırlı bir şekilde.
Afife doğru Afif.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Şimdi aradan nefis gördü.
Abraham hat-trick yaptı.
Ve gol!
Sövdük sövdük herife hat-trick yaptı adam.
Hat-trick yaptı. Müthiş bir sevinç yaşıyor.
Şutları güzel.
Evet, gole bir kez daha bakıyoruz. Karşı karşıya pozisyonda ne kadar soğukkanlı olduğuna bakar mısınız?
Çok ağır ama. Ağır ama şutları güzel yani.
Kurtarış da öyle.
Üçüncü bölgede sabırlı paslarla beraberlik golünü arıyorlar. Şutunu çekebilir. Ve topu alana giriyor.
Lan oğlum yediğimiz gole bak ya.
Ve bu hatayı affetmiyor. Topu boş kaleye gönderiyor.
Offside yok mu hoca? <laughs> Çıkarttım ben orada Mert alır diye topu. Bak şimdi bak.
Ve golü bir kez daha izliyoruz.
Gole bak. Dedim alır belki diye herif bir çıktı anasını satayım.
Gördüğünüz gibi kalecinin ve savunmanın büyük bir pozisyon hatası var.
Pazara yolladı Mert'i.
Gayet.
Şimdi etkili bir müdahale geliyor.
Tekrar Rıdvan.
Orkun Kökçü.
Çerni'ye Orkun'dan muhteşem bir pas ve gol.
Önemli bir hücum şansı. Ve top ağlarda. Bu gol onları yeniden öne geçiriyor.
Orkun'un paslar süper.
Pasını verdi. Hücum bölgesinde bir fırsat yaratmak istiyor.
Bak nasıl geliyorlar bak.
Bu müdahale sonrası şut için müsait.
Bak Allah'ım ya Rabbim ya.
Gol, gol, gol.
Abi bir uzaklaştıramıyorsunuz ya.
Kaleci büyük hatası neticesinde topu ağlarında görüyor.
Ya Mert yani sen de elinden böyle top mu kaçırılır lan?
Evet, şimdi bu golü yeniden izleyelim.
Allah Allah, elinden top kaçırıyorsun ya.
Açıkçası kalecinin kurtarışına dikkatli bakınca biraz yetersiz kaldığını görüyoruz. Topu doğrudan tehlikeli bölgeye sektiriyor ve hemen ardından ağlarında görüyor.
Evet çok haklısın zaten bek. <laughs> Orkun.
Orkun Kökçü. Beşiktaş hücumda hareketleniyor.
Alexis Vega.
Mutlak pozisyon.
Abi onlar atıyor, biz atıyoruz.
Ve top ağlarda gol. Bu gol onları öne geçiriyor.
Hiç hoş şeyler yaşanmıyor bu arada.
Kaleye doğru ilerlemeye çalışıyor.
Cengiz Hallak bunların peşinde.
İçeride orta bekleyen arkadaşları var. Çok net fırsat.
Oh.
Kaçırıyor.
Tam aradıkları fırsatı bulmuşlardı fakat değerlendiremediler.
Gerçekten derin bir nefes aldık ha.
Kalan sürede bu kadar net bir
Stepanenko.
Vallahi zor maçtı ya.
Ve hakemin son düdüğü geliyor.
5-4'lük skor mu olur ya?
Beşiktaş mücadeleyi kazanan taraf oluyor.
Ya ite kaka yani.
ikinci maçlarını da kazanarak puanlarını 6'ya çıkardılar.
72'ymiş.
Şeye bakalım. Ruiz'e. Ay, Galatasaray teklif etti ya. Galatasaray takas teklif ediyor. Rafa Silva karşılığında Abdülkerim Bardakçı diyor. Abdülkerim Bardakçı ne ara 30 yaşına geldi ya? Yeterli yani gayet. Gerçi Paulista da yaşlı biraz ama. Defans daha çaksak mı acaba ya şu serbest transferlerden? Piyasa değeri 20 milyon. Galatasaray küt diye atladı ya Rafa Silva'ya. Ama özelliği varmış lan şeyin. Bence olur ya. Kabul lan. Hadi bakalım. Paulista yerine Abdülkerim Bardakçı güzel olabilir. Şeye de imza primine 500 bin diyelim. Ulan fazla verdik herhalde ya. Evet arkadaşlar, Abdülkerim Bardakçı Beşiktaş'ta. Rafa Silva Abdülkerim Bardakçı takası Beşiktaş'tan Galatasaray'dan geldi fikir olarak. Ya Rafa Silva'nın ben çok faydalı olacağını düşünmüyorum şu dakikadan sonra. O yüzden verdim.
Bugün herkesin dikkati onda.
Defans daha önemli.
Geçen maç. Merhaba değerli futbol severler.
Abdülkerim Bardakçı da kötü topçu değil.
Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var.
Evet, hayırlı olsun. Konya'dayız.
Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar.
Gördüğünüz üzere. Jetovic, Bardi, Endao.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Rafa Silva ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde.
Bu arada gol mü geliyor?
Ve top ağlara gitti.
Abicim
Maçın ilk golü çok erken geldi.
Klasiğe dönmüş. Ben diyorum niye sürekli oyuncular kayıyor.
Konya Rıdvan Yılmaz.
Rafa Silva Afif'e verdi.
Beşiktaş hücumda hareketleniyor.
Afif.
Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar.
Ah.
Müdahale geliyor.
Rafa Silva. Abraham tamam, güzel goller attık ama çok yavaş abi. Dönemiyor adam ya. İlk 11'den alacağım bir dahakine.
Konyaspor hücumda etkili olma çabasında.
Hadi attı diye ödüllendirdim. Tuttum kadroda ama.
Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Pasını verdi. Ve kaleci bu topun yönünü değiştiriyor.
Ama çok iyi pozisyon aldı.
Afife doğru ters ters bir koşu.
Topu havalandırdı.
Rafa.
Orkun Kökçü.
Çerni döndü. Bir anda içeri. Abi çok güzel kaçıyor Çerni yani.
Topu ayağında tutuyor ve uygun anı bekliyor.
Harbi güzel kaçıyor oyuncu yani. Vallahi kötü geçti ya ilk yarı.
Hakemin bu düdüğüyle ilk
Hiçbir şey üretemedik yani. Direkt abi ben Alex Vega'yı aldım ilk 11'e. Şey pardon.
maçın ikinci yarısı başlıyor. Beşiktaş bir gol geride fakat elbette her an her şey değişebilir.
Abraham'ı çıkardım. Çok etkisizdi gerçekten.
Şimdi rakibin topu almasını önlemeye çalışıyor.
Şimdi bir kontratak fırsatı.
Rafa Silva bir anda topu çaldı Alexis Sanchez.
Şut şansı devam ediyor.
Alexis Vega pardon. Vega'ya verdi. Vega pardon.
Gol! Beşiktaş maçta beraberliği yakalıyor.
Rafa Silva da golü attı.
Konyaspor hücumda baskıyı artırıyor. Topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir.
Vay amına koyayım ya.
Ve top ağlarda. Bu gol onları yeniden öne geçiriyor.
Gole bak.
İnce işlenmiş bir gol attılar.
Konyaspor vazgeçmiyor ya.
Gördüğünüz gibi seri paslarla rakip oyuncuların pozisyonlarını bozdular ve en uygun
Ndidi. Ndidi. Güzel bir ara pası gönderdi. Tehlike yaratabilir.
Alexis Vega. Ah be.
Çok iyi kurtardı.
Dakika 70 oldu ya. Mağlup olmayalım.
Beşiktaş topu kaptırıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi bir rakibini eksiltti.
Cengiz.
Kaleyi düşürebilir.
Bak bunu ben online'da da bu pozisyona engel olamıyorum ya.
Ve bir kez daha filenin havalandırıyor.
O kademe bir anda bozuluyor ya.
Maçtaki ikinci golü.
Bir anda herifler kaleciyle karşı karşıya kalıyor yani.
Skor 3-1 oldu.
Ona bir çözüm bulamadım ben daha. Yani bir sırt pozisyonuyla direkt bomboş ön herifin yani.
Naim.
Kötü oldu bu.
Ve kaleye gönderdi.
Yok vallahi olmadı, yapamadım ya. İkinci gol zaten bence çok bala göte bir goldü de. Üçüncü gol harbi goldü yani.
Naim. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bitirebilecek mi? Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor.
Yok vallahi yapamadım.
Ve karşılaşma sona eriyor. Beşiktaş bugün sahadan mağlubiyetle ayrılıyor.
Maalesef olmadı yani.
sezona biraz sıkıntılı başladıkları ortada.
Maç sonu röportajı yapalım. O Galatasaray da yenilmiş lan.
Can I ask you a couple of questions?
Udoka'yı eleştirelim birazcık. Cerny'yi de eleştirelim. Ya Udoka'yı şey yapalım. Yani bir anda kaleciyle karşı karşıya kalmaları ben şeyi de çözemedim yani.
Thanks, that's all the questions we have.
Gençler turnuvası var. Ben oynamayacağım gençler. Bir tane transfer teklifi var. Kartal Yılmaz. <laughs> Adam doğuştan Beşiktaş'ta doğmuş. Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun Abdülkerim Bardakçı. <laughs> Futbol yorumcusuyla mı? <laughs> Beyaz futboldaki adamla mı karıştırdım? Süper Lig'le alakam. Abdülkerim Bardakçı aynen. <laughs> Evet, Abdülkerim Bardakçı Beşiktaş'ta arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Rafa Silva da gitti Galatasaray'a. Geldi tekliflere bakalım. <laughs> Necip Uysal satmayacağım. <laughs> Necip Uysal arkadaşlar. 30 o devam ettikçe istediğim maaşların hepsini vereceğim ve şey yapacağım. Reddedelim. Kartal Yılmaz'ı reddedelim. Ya bu çocuğu satalım ya biz. Ama yaş 18. Alt da fena değil. Mustafa da kalsın ya, reddedelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir puan durumuna bakalım. 6 puanla 7. sıradayız. Lider 3'te 3 yapan Çaykur Rizespor ligin başında. Antalyaspor 7 puanla ikinci. Fenerbahçe 3. Trabzon 4. Başakşehir, Galatasaray 6 puan. Galatasaray'da maç kaybetti. Samsunspor burada. Göztepe 16. maç kazanamamış daha. Kocaelispor çok kötü vaziyette. Evet, puan durumu böyle. Gördüğünüz gibi. Puan durumu bu şekilde. Oyunla alakalı da şöyle söyleyeyim. Seriyle alakalı. Eğer serinin devamı birazcık izlenmesiyle alakalı. Bu da sizlerle alakalı. Yorumlarınızı bekliyorum sayın arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Yeni haberler var. Bak Rafa Silva şeyle Fenerbahçe Galatasaray formasıyla realist oldu. Ben gerçek dünyada birisi Rafa Silva'ya şu performansla 5 falan verecek. Öyle bir dünya yok maalesef yani. O yüzden böyle. İlk 11'de haftanın takımında herhangi bir şeyimiz yok. Haberler bu şekilde arkadaşlar. Allah Konyaspor yendi bizi. Evet arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Alanyaspor'la ve bir sonraki bölümde. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.